Ulan ben video atmaya zor vakit buluyorum. Bak kahvaltım bile saat kaç bak. Saat iki buçuk olmuş, daha yeni yapıyorum kahvaltımı. Dün dün arkadaşlar
Bu kıza yazık değil mi? Sen orada et yiyorsun. <laughs> Evet anlat.
dün uyandım. Dışarı çıktık, oraya buraya gittik, geldik falan derken akşam dokuz oldu. Size yemin ederim dün akşam dokuzda yemek yedim. Kahvaltı bile yapamadım. Dün akşam dokuzda yemek yedim eve gelip. sekiz dokuz gibi yedim, direkt uyudum. Yani o derece yoğundum yani, anladınız mı?
This is my song. Teşekkür ederim Ayıcık için.
Edit House, teşekkür ederim.
Bir yazmış ki Yusuf'un yediğine bak, Özgür'ün yediğine bak.
Yiyemiyor. Et kadar güzel bir şey.
Ademlerle beraberken her sabah noodle canlı yayını yapardın.
Evet, o zamanlar yapardım.
Cerat'ın evine bir geçtin artık hiç noodle yemiyorsun.
Yo, ev, buraya gelmeden önce de yemiyordum ki. Bıraktıydım. Şeyden sonra e, bu, bu sene evinde karantinaya girmiştik ya. O karantina bittikten sonra bir noodle yeme, yeme, yiyemedim yani o günden sonra.
Soğudun mu?
Hı hı. Yeni eve göçtük. Yeni ev sıkıntıları falan vardı. Hazır hazır söylüyorduk, yiyorduk direkt. Ondan sonra e, ocakta sıkıntı vardı bizim. Kettle'da falan yoktu ya. Dışarıdan söylüyorduk ya yemek. O yüzden o sıra, o sıra bir ara ver.
This is my song. Teşekkür ederim.
Spora başladığımda böyle beslenme.
Fakirin gülmesine bak, zenginin gülmesine bak. <laughs>
Ah. Burnum içinde yaralar oldu.
Bir yazmış ki gam yiyorsun.
Zor nefes alıyorum. Yemek yerken çok zorlanıyorum. Çok yoruluyorum yemek yerken. Sanki doksan dokuz kat merdiven çıkmışım gibi ya.
Ne zaman iyileşecek acaba sen bunun?
İltihap kapmış burnum içi ya. Aynadan böyle bakıyorum, burada görüyorum. Aa, teşekkür ederim.
Ne zaman İstanbul'a geleceksin? Şubat'ın onu gibi falan. Abi chat çok iyi ya. Chat'e bayılıyorum.
Hı?
Chat'e bayılıyorum. Chat chat.
Yok. Teşekkür ederim hears için. Mıncık öptüler beni.
Ceren'in doğum gününe yetişebilecek misin? Ceren'in doğum günü kaçındaydı? Yedisinde miydi? Altısında mıydı? On muydu? Kaçtı? Bir dakika. Yüzük gönderdi birisi. S Y D. Bir dakika. Bakayım. Sümeyye Nur Koçak. Teşekkür ederim bebeğim yüzük için. Evlenelim seninle. <laughs> Oha lan. <laughs> Bilerek donmuş numarası yaptık. Gördünüz mü? Birbirimizin beynini okuduk sanki beraber donma numarası yapalım diye ve donduk. <laughs> Telepati yaptık.
Nefes alamıyorum.
altı Şubat'mış. altı Şubat'sa yetişemem ki. İnandım lan yazmış birisi. Iy, ne oldu biliyor musun? Dudağımı dudak kremi sürdüm ya bunu. Şimdi yemek yiyince dudağımı yaladım ve bunu yemiş oldum şu an. Tatlı bir şeydi tadı.
E, güzel.
Ne hiç güzel değil, bu tuzludur.
Hmm. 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 Benim doğum günümde bana ne yapacaksın?
Ne istiyorsun?
Bilmiyorum.
Ne yapmak istiyorsun?
Bilmiyorum. Bu zamana, bu zamana kadar benim hiç doğum günüm güzel kutlanılmadı. Geçen sene hiç kut...
Ne yapayım sizce?
Ne?
Ne yapayım sizce? Sana sormuyorum.
Benim doğum günüm olmadı.
Nasıl kutluyorlardı daha önce?
Geçen sene kutlanmadı. Ondan önceki sene hatırlamıyorum ki neredeydim ondan önceki sene.
Ay ya.
Ya en son doğum günümde falan çocuktum yani. Bir kere de arkadaşlarım kutlamıştı.
Yok artık arkadaşlar, evlenme teklifini de ben etmeyeyim isterseniz. Onu da ben yapmayayım herhalde.
Ne? Sen, sen yapacaksın onu. Ya
Doğum gününde evlenin mi?
olsun. Bak çıkma teklifini sen ettin. Bir farklılığımız var orada. Evlenme teklifini de sen et.
Filtre yarıda mı kalmış?
Hadi bir, bir farklılık yapalım. Evlenme teklifini sen et. Oğlum çok farklı bir hikaye. <laughs> Ne olacak? Tamam, bir tane ben edeyim, bir tane sen et.
Abi kızlar evlenme teklifi etmez ki.
Olsun ya. Bir tane ben sana edeceğim, bir tane sen bana edeceksin.
Ben belki ben evlenmek istemiyorum. Böyle bir şey teklif etmek istemiyorum.
Bu ne demek evlenmek istemiyorum lan?
Ben evlenmekten belki korkuyorum.
Oğlum ne evlenmemek lan? Oğlum evleneceksek niye sevgiliyiz lan?
<laughs> Masal kitabı al. <laughs>
Ömer teşekkürler. <laughs> Herkes random atıyor.
Neyse bu konuları artık konuşmayalım.
Bak bitti, doy- doymadım. Tamam mı? Ekmek
Teşekkürler İbrahim. Teşekkürler gözlük için.
bitti bak, doymadım, ekmek yiyorum.
İbrahim teşekkür ederim gözlük için. Teşekkürler. Fes yok ben.
S M S atmıştım, gördün mü onları?
Bir gözlük daha İbrahim. Teşekkürler. Efendim?
S M S'den sana birkaç bir şey attım. Onları gördün mü sonradan?
Gördüm. Gördüm.
Nasıl?
Son attığını hiç beğenmedim.
Niye?
Ee, eski tipteydi. İbrahim teşekkürler para yağmuru için. Seni takip ettim. Teşekkür ederim.
Gizem teşekkürler yüzük için.
İlk attığım nasıl ama?
İlk attığımı beğendim evet. Sonra bir tane daha var ama o pahalı.
Aşırı güzeldi. İlk attığım çok güzel.
Evet o güzel. Bir de fiyatı diğerlerine göre daha uygun. Yani sana dedim ki o pahalı dedim.
Evet.
Sonra diğerlerini bir attım bir attım. Daha pahalı daha pahalı.
Hı hı.
İyi ki güzel.
Bakarız daha bakalım.
Yüzük mü baktınız? Hayır arkadaşlar. Kadir ve Tayfun teşekkür ederim.
Jet, jet satın alacağız ya arkadaşlar.
Ne?
Jet alacağız ya jet. Uçak.
Evet. Doğru. Yalan <laughs> söylemeye çalışıyorum. Jetmet değil arkadaşlar. Barbie.
Hı.
Diyormuşum. Arkadaşlar e, AliExpress'e bir girdim. O kadar güzel şeyler var ki. O kadar güzel etekler, lensler falan.
Ee,
Bratz bebeği buldum. Çok güzeldi. Ve çok uygun fiyatlıydı. Ben de aldım.
doğum günün ne zaman? üç Nisan'da.
<laughs> Birazcık ev arkadaşı olsanız.
<laughs> Sonra şey e, bu muhabbetten sonra Mustafa Balakar gruba bıçakla katıldı.
Gelinlik mi? Yok artık. <laughs> Özlüsü elini uzatıyorsun, kolunu alıyor.
Ne oldu?
Gelinlik mi bakıyorsunuz yazmış birisi. Birisi yüzük mü bakıyorsunuz yazmış. Ben de dedim ki Özlüsü elini veren kolunu kopartıyor. Kolunu alamıyor diyor. Öyle bir tabir vardır ya. Tabiri caizse.
Öyle sen ne yapıyorsun lan? Ha yayındayım. Öyle. Uyan.
Lan lan yanlış bir şey yapmışım. Yanlış bir şey yapmışım.
Nasıl?
Saçıyla oynadı cercel var yazıyorlar. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey demedim ben. Saçımla hep oynuyorum ben arkadaşlar. Ne alaka? Öyle bir şey demedim ben.
Ne, çıkacağız mı dışarı? Ha? Ne zaman çıkacağız dışarı? İki tane toplantı var diyordun.
Ay.
TikTok masasına konuk olacak mısınız? Hayır.
Saçmalamayın.
Salak mısın Cemile?
Şu TikTok masasında artık e, makarnanın ismini çevirmezseniz çok mutlu olurum. Çünkü benim bir kız arkadaşım. O ortamda da eski erkek arkadaşı olduğu için hani bu isim sürekli şey dövmezse sevinirim çünkü rahatsız olmaya başladım ben bu olaydan.
Hayır, olay ismimin geçmesi değil ki, ismimin geçtiğinde böyle şaşırmış gibi yapılması. Çünkü soruları beraber hazırladıklarını biliyorum.
Evet. Beraber hazır.
Sefa, teşekkür ederim ayıcık için.
Ocağım söndü. Yani ben sinirlenmiyorum. Normalde ben farklı bir insanım. Ee, sinirlenince çok farklı şeyler olabilir. O yüzden ben sinirlenmeyeyim arkadaşlar.
Şimdi bunu bitir. Sera sen misin?
Aha. Kim çaldı kapıyı? Koş kapıya. Çabuk. Telefonla beraber git. Hadi. Telefonla beraber git. Niye donuyor?
Efendim?
Efendim kanka. Yemeğe gidiyorum, geleceğim mi?
Hayır, yemek yemeyeceğim.
Lan yayında mısın?
Yayındayım kanka. Bak seni
Yusuf'cum ne yapıyorsun kankim?
korktu ya.
Sen ne yapıyorsun?
Kim o dedi.
İyi kanka. Ya ben hep Zara'nın kapısını tıklıyorum. Özgür kapıya çıkıyor. Kapılar yan yana ya şimdi. Karıştırıyorlar. Özgür de artık böyle alışkanlık oldu.
Benim kulaklarım iyi duyar.
Yemek yemeye gelecek misin?
Hayır, yemeyeceğim.
Tamam.
Sera.
Tamam o zaman kanka, sana iyi yayınlar.
Hadi bay. Kanka yemekte yemeğin ne olduğunu söyle bana.
Hadi görüşürüz. Tamam.
Beğenirsem gelirim.
E, sen yayındasın ama.
Gelirim ki yine.
Tamam hadi görüşürüz.
Oh. <laughs> Hayır şey, şey olur ya hani böyle film mesela güzel güzel gider, hiçbir şey yoktur. Tam annem baban gelince bir anda herkes bir şeyler yapmaya başlar ya. Onun gibi gelmez gelmez birisi bir gelir oyunculardan. Mahvolurum diye korktum. Başka bir şeyden korkmadım yani.
Nerede su?
Su mu?
Su.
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 Salak su diyorum üç kez, nasıl anlamıyorsun?
Nasıl? Su mu?
Bu bok.
Nasıl şey? Nasıl bir şey?
Yani Yusuf küfür etmek istemiyorum.
Su. Mutfak şeyde, mutfakta değilse orada dolaba koymuşlardır.
Yok.
Eh.
E. Atomik.
Savaş satış sette mi? O kim ki?
Didar. Hoş geldin Didar.
Kimsenin gerçek ismini bilmiyorum bu arada. Oyunculardan hiçbirinin gerçek ismini bilmiyorum. Herkesin dizi ismiyle tanıyorum.
Özyüz altı yüz bin mi oldu ne? Ne?
altı yüz bin değildir o.
Doğru.
altı yüz.
Ay altı yüz milyon mu oldu?
Ocağım.
Ay. Efendim? Yok, gerek yok.
Kim o?
Gerek yok, teşekkür ederim. Odam temiz. Oda temizliği de. Odamı topladım ki ben.
Ocağım söndü.
Kaç yıldır fenomensin? Bilmem kaç yıldır ki.
Arkadaşlar, eee, şu an aşağıdan gruptan yazanlar falan oldu. Zoom'a fazla giremiyorum. Bir de
Komando, teşekkür ederim bu arada.
WhatsApp giremiyorum. WhatsApp'ımı kodluyorlar şu an. WhatsApp bildiğiniz WhatsApp yırtı. Direkt WhatsApp'a giremiyorum. Var yara soyma huyu. Soydum. O yüzden parmağımı soktuğum için iltihap kaptı buralarım. İltihap.
Bitti.
Ben burun deliğim ikisi de eşit aynı. Errumullah şeftali. Aşkım ben kapatayım. Ya da kapatmayayım işte, bekle ya. Biraz durayım. Ay sırtım kilitledi. Ya bir saniye şarjım kaç ona bakacağım. Geldim geldim. Düzeldi mi?
Evet.
Evet.
Yusuf'un dövmelerinin anlamı ne? Bir kolundaki dövmelerin hepsi anlamsız. Onları hatta değiştirmeyi düşünüyoruz. Diğer kolundakileri bilmiyorum.
Hepsinin farklı bir anlamı var. Ay.
Ama saat taktığın kolundakiler anlamsız değil mi? Değil mi?
Evet. Yüzüme bak ya. Yüzüm çok kötü duruyor ya. Çok şiş buralarım. Hmm. Şöyle duruyor.
Senin buralarındaki şeyleri ben seviyorum, çukurları. Onlar aslında Gamze değil. Gamze mi onlar? Ne?
Bilmiyorum ki. <laughs>
Gamze herhalde onlar ya ama gülmeyince doğru duruyor.
Benim burada benim çok bilmiyorum uykudan sonra ayılma saatlerimde göz altlarım çok şiş oluyor. Çok çukur oluyor benim buralarım. Bak benim burada gamzem çıkmış bak.
Yüzüm şiştiği için mi ki?
Bilmiyorum.
Bak burada var. Ama burada da var.
Evet. Kuzum hastaneye gittin mi morlukların için dedi birisi.
Oğlum çok
Arkadaşlar morlukların sebebini biliyorum. Bir şey kullandım. Bacağımdaki morluklar azaldı. Yeni oluşmayınca çok mor mor gözükmüyor. Yeni oluşmasını engelleyince morluklar iyileşiyor.
Hmm. Emre Brandin Tunç teşekkür ederim. Ali Önder.
Ve düşünüyormuş yani kaşınmamdan kaynaklı diye biliyorum.
Ordu geldi. Yatmıyor. Emre Brand Ali Önder teşekkür ederim. Hoca
Ama hala ay şimdi hiç konuşmama müsaade etmiyorsun.
Şarkı söyledim. Ne bileyim konuşacağını görmedim ki konuş dururdum ben.
Kan testi yaptırmadım. Morluklar geçtiği için. Yani morluklarım kaşımaktan kaynaklı diyebiliyorum. Komando teşekkür ederim.
Sen buraya geldiğinde biz seninle beraber hastaneye gidelim komple baştan aşağı bir baktıralım ya. Arada böyle şey testler yaptırmamız lazım biliyor musun komple? Her şeyimize baktırmamız lazım.
Ya ben kan testi yaptırmak istedim. üç bin yüz lira dediler.
Ali Önder.
Yani gereksiz buldum. İlk önce bir dedim bunu kullanayım. Düzelecek mi morluklar? Düzeldi. O yüzden yaptırmadım kan testi.
Oldu. Kandırmışlar orada aşkım. Buraya geldiğinde burada buradakinde gideriz beraber. Oo.
Kendi konuşun yani üç bin yüz ne?